Manşet rakamın üzerinde bir artış söz konusu. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel bizlerle birlikte. Sinan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Evet, giyim ve ayakkabı tarafına bakıyorum.
Hoş bulduk.
Gıda ve alkolsüz içecekler, lokanta, oteller ve haberleşme. Tüm bunlar aslında en çok artanlar arasında. Özellikle giyim ve ayakkabı tarafında da manşet rakamın üzerinde aylık bazda bir artış söz konusu. Neden etkilendi? Maliyetler kalemine bakacak olursak üfe tarafında bir yumuşama söz konusu. Özellikle elektrik tarafında da orada bir geri çekilme etkisini göstermiş gibi duruyor. Ne dersiniz manşetin ardında yatan nedenler hakkında?
E, Pelin Hanım, evet, e, enflasyon rakamlarındaki düşüş e, kağıt üzerinde tabii mutluluk verici ama perakende sektörüne baktığımız zaman, özellikle organize perakende sektörüne baktığımız zaman maliyetlerimizi bizim yukarı çeken bazı önemli maliyet kalemleri var. E, şimdi enflasyon artış listesine baktığımız zaman taşımacılık yüzde on küsür bir artış göstermiş. E, bu çok önemli bir e, kalem. E, mal sevkiyatlarımızda bizim e, sıklıkla karşılaştığımız çok ciddi bir kalem. Ha, enerji maliyetlerinde önemli bir düşüş var. E, onu tabii memnuniyetle karşılıyoruz. Ancak e, yine yansımayan e, bir şöyle bir veri var. Gerçi konut kiralarındaki artış yüzde yirmi beşlik sınırlamayla çok büyük bir fayda sağlıyor vatandaşa, ancak özellikle iş yeri kiralarındaki e, artış rakamı bu ay için e, yüzde altmış yedi. E, bu ay kirası artacak olanların e, e, uygulayacağı rakam yüzde altmış yedi. Bir de sözleşmesi sona eren e, özellikle on yıllık e, dilimler halinde biliyorsunuz sebepsiz fesih hakkı var e, mülk sahibinin. E, bunun e, getirmiş olduğu yüksek e, kira talepleri perakende sektörünün karşılaştığı önemli bir maliyet kalemi. O yüzden e, e, bizim e, içinde bulunduğumuz e, noktada e, maliyetlerimizin artışındaki en önemli sebepleri bu şekilde sıralayabilirim.
Evet.
E, ayakkabı ve giyimdeki artışın ise sebebi mevsimsel olarak söyleyebilirim.
Peki yıllık baz tarafına da birazcık değerlendirme almak istiyorum Sinan Bey.
Çünkü
Şimdi e, yıllık artışlara baktığımız noktada şu an giyim ve ayakkabı en çok artan, en çok düşenler, hatta en az artanlar arasında diyebilirim yüzde on üç virgül sekiz ile birlikte. Hemen onu takip eden ulaştırma iki katı yirmi beş virgül elli sekiz. Dolayısıyla bu değeri gerçekçi buluyor musunuz? Şu an yıllık artışta yüzde on üç virgül sekizlik bir artıştan bahsedebilmek mümkün mü?
E, şimdi tabii pek mümkün değil gibi görünüyor. Hı hı. Özellikle bu size biraz önce bahsettiğim maliyet kalemlerinin e, alt alta koyduğunuz zaman e, hazır giyim sektöründen özellikle bahsetmek gerekirse yüzde on üçlük bir artış e, mümkün değil gibi görünüyor. Ancak e, hazır giyimin, özellikle e, hazır giyimin e, diğer e, gıda sektörüyle kıyaslandığında da mali e, artış oranının çok daha aşağıda kaldığını söyleyebiliriz. Bunun da şöyle bir gerekçesi var. E, tüketici bütçesinin önemli bir kısmını temel ihtiyaçlarına ayırıyor. E, özellikle hazır giyim noktasında en son e, harcama yaptığı, özellikle kendi için ebeveynler en son harcamayı kendilerine yapıyor. Dolayısıyla buradaki e, fiyat artışları da daha sınırlı kalıyor. Buradaki düşüş e, daha az artış diyelim daha doğrusu, gayet mantıklı bir şekilde açıklanabilir. Ancak yüzde on üç gibi bir rakamda e, pek e, piyasa gerçekleriyle örtüşmüyor gibi geliyor bana.
Sinan Bey, çok teşekkür ediyorum.